Karadağ'ın eteklerinde tam iki bin yıldır tarihe tanıklık eden, tamamen taştan oyulmuş bir şehir yatıyor. Düşünün ki zamanın durduğu, sessizliğin konuştuğu bir yer. Burası bir zamanlar güçlü bir krallığın tam kalbinde atarken, şimdi ise sırlarını sadece rüzgara fısıldayan inanılmaz bir miras. Hadi gelin bu gizemli mirasa biraz daha yakından bakalım. Şu an gördüğümüz yer Antik Perre kenti. Yani Roma ve Pers İmparatorlukları arasında adeta bir köprü olan zengin Kommagene Krallığı'nın o beş büyük ve görkemli şehrinden biri. Tarihin sadece toprağın altına değil doğrudan kayaların içine işlendiği gerçekten de olağanüstü bir yer. Perre'nin bütün olayı aslında stratejik konumu. Başkent Samosata ile Melitene, yani bugünkü adlarıyla Samsat ve Malatya arasında tam da ana güzergahın üzerindeydi. E bu ne demek? Bu kenti kervanlar için, ordular için ve belki de en önemlisi farklı fikirlerin buluşması için vazgeçilmez bir kavşak noktası haline getirmişti. Şehrin zaman içindeki yolculuğu adeta katman katman bir hikaye anlatıyor bize. Her şey Helenistik dönemde bir yerleşim olarak başlıyor, Roma ile birlikte ise zirveye ulaşıp çok önemli bir ticaret merkezine dönüşüyor. Sonra Bizans dönemi geliyor ve şehir Hierapolis, yani kutsal şehir adını alarak dini bir kimliğe bürünüyor. Her dönem bir öncekinin üzerine yepyeni bir anlam inşa etmiş. Ama dürüst olalım, Perre'yi gerçekten eşsiz kılan şey yaşayanlar için inşa edilmiş binaları değil. Bizi asıl büyüleyen, ölüler için tasarlanmış o devasa şehir, nekropolü. İşte şimdi bu gizemli dünyaya adım atıyoruz. Bir ölüler şehri. Bakın bu tanım kesinlikle bir abartı değil. Tam altı kilometre karelik devasa bir alana yayılan bu nekropol, Kommagene seçkinlerinin öteki dünya hakkındaki inançlarının taşa kazınmış sessiz bir anıtı gibi adeta. Bugüne kadar üç yüze yakın mezar gün yüzüne çıkarıldı. Yalnızca bu sayı bile bize şunu söylüyor, burası sadece bir şehrin mezarlığı değildi. Muhtemelen tüm krallığın soylu sınıfına hizmet eden merkezi bir define alanıydı. Peki bu mezarlar nasıl yapılmıştı? İşte burada Hypogeum dediğimiz bir teknik devreye giriyor. Yani ne yapmışlar? Bölgenin kayalık coğrafyasında en pratik yöntemi bulmuşlar. Tüm mezar odalarını inanılmaz bir ustalıkla doğrudan ana kayanın içine oymuşlar. Bunlar tek kişilik mezarlar da değil, bütün bir ailenin sonsuza dek yatacağı yer altındaki odalar olarak tasarlanmış. Evet, şimdi gelelim asıl heyecanlı kısma. Taşın yüzyıllardır sakladığı sırlara, yani modern arkeolojinin gün yüzüne çıkardığı o inanılmaz keşiflere daha yakından bakacağız. Ve işte karşınızda Perre'nin en mistik yapılarından biri Sonsuzluk Merdiveni. Öteki dünyaya yapılan o son yolculuğu simgelediği düşünülüyor. Düşünün, iki bin dokuzda sadece elli metrelik bir kısmı biliniyordu. Bugünse kazılan bölüm beş yüz metreye ulaştı. Peki bu basamaklar nereye çıkıyor? İşte bu hala kocaman bir sır.
Şehrin zenginliğinin bir başka kanıtı da gün yüzüne çıkarılan bu devasa Roma mozaiği. Yaklaşık yüz elli beş metrekarelik, neredeyse küçük bir daire büyüklüğünde bir sanat eseri. Üzeri asma dalları, dağ keçileri, kuş figürleriyle dolu. Bu mozaik bize Perre'nin sadece bir geçiş noktası olmadığını, aynı zamanda yüksek bir estetik anlayışa ve ciddi bir refaha sahip olduğunu da kanıtlıyor. Kazılarda iki buluntu var ki gerçekten de diğerlerinden ayrılıyor. Birincisi tam bin sekiz yüz yıl boyunca hiç kimsenin dokunmadığı kapağı mühürlü bir lahit. İçinden dört kişiye ait iskeletler çıktı. İkincisi ise üzerinde Hilan'a ait yazan on sekiz kişilik oda mezar. Bu hem Perre'de bulunan en büyük mezar hem de üzerinde bir isim taşıması onu paha biçilmez kılıyor. Ve derken takvimler iki bin yirmi dört yılını gösterdiğinde Perre hakkındaki bütün bildiklerimizi yeniden düşünmemizi sağlayan, Türkiye arkeolojisi için adeta bir dönüm noktası olan o inanılmaz keşif yapıldı. Evet, tam da arkeologların kendi sözleriyle Türkiye'deki kazılarda bir ilk. Nedir bu ilk? iki bin yüz yıllık bir mezar odasının içinde Antik Mısır tanrısı Pataikos'u betimleyen bir muska bulundu. Bakın, bu tek bir buluntu bildiğimiz tarihi yeniden yazdıracak kadar büyük bir potansiyele sahip. İşte o küçücük Mısır figürü bizi Perre'nin en önemli rolüne getiriyor. Doğu ile Batı arasında sadece malların değil, aynı zamanda inançların ve kültürlerin de buluştuğu bir eritme potası olması. Çünkü sakın Perre'yi sadece ölümle ilgili dev bir mezarlık olarak düşünmeyin. Evet, muazzam bir nekropolü var ama aynı zamanda dokuma atölyeleri, su sarnıçları, tarım alanları ve hatta saray kalıntılarıyla capcanlı bir yaşam merkeziydi burası. Yani inanç ve gündelik yaşam burada tamamen iç içe geçmişti. İşte bu yüzden o Pataikos figürü bu kadar önemli. Bu ipek ve baharat taşıyan o meşhur kervan yollarında aslında inançların ve fikirlerin de Mısır'dan Kommagene'ye kadar ne kadar uzun bir yolculuk yaptığının elle tutulur somut bir kanıtı. Peki sonuç olarak ne diyeceğiz? Geçmişe açılan bu köprü yani Perre bize bugün tam olarak ne anlatıyor? Bu sonsuz mirasın asıl anlamı ne? Belki de sormamız gereken asıl soru bu. Aradan geçen iki bin yıldan sonra bu taşlar bize ne fısıldıyor? Her bir oyma, her bir mezar odası hangi zamansız insan hikayesini barındırıyor içinde? Aslında işin özü şu ki Perre sadece bir arkeolojik alan değil. Burası hatırlanma ve zamanı aşma arzusunun, yani insanoğlunun en evrensel arayışının taşa dönüşmüş bir belgesidir. Perre'nin ruhu bizi bugün bile sessizce zaman içinde bir yolculuğa davet ediyor. iki bin yıl önce burada yaşayan, hayal kuran ve sevdiklerini bu kayalara emanet eden insanları anlamaya çağırıyor. Ve bu sessiz tanıklık belki de tarihin en güçlü sesi.